Devam et. Gidiyor kalemin gidiyor.
En kolayı bu kadın ya. Ama kadında bile şu an zorlanıyor. Kadının yüzü bir tuhaf. Burada yüz mü olur?
Sen onu halledersin.
En zoru buydu. En zorunu yaptım.
Sen... Hayır. Bence o kadın daha da kolay.
Hayır, en zoru buydu.
Çiz bakalım. Önemli olan o.
En zoru şuydu.
Ha, öyle miydi? Tamam. Devam et hadi.
İkinci en zor bu. Üçüncü en zor bu.
Şimdi bitirdiğin hep daha kolay olur Yekta.
Ondan sonra bu kadın. Ha?
Bitirdin ya onları. O yüzden daha kolay geliyor sana. Hı. Kadının kolu. Evet, devam.
Kaşıyor anne. Buram kaşıyor, kaşar mı?
Kaşıyamam şimdi. Devam et hadi.
Kaşarsın. Ben kaşırım. Hı, kaşıyor.
Hadi.
Tamam be.
Tamam.
Ay sen de.
Tamam. Yo, bayağı oldu işte. El oldu, kol oldu. <laughs> O yüzden de değil. Güzel. Devam et. Elini düzgün tut. Ellerini ne yapıyorsun anneciğim? Düzgün çarp.
Buralarım ağrıyor.
Ha, devam et.
Hı. Ay. Hı. Ha, buna yapıştı.
Bir şey olmaz, hadi devam et sen. Hı.
Şeyini.
Tamam. O kadar uzun mu orası ya? Hı, kolu. Evet. Sen şimdi diğer kolundan devam et bence. Diğer kolundan devam et. Orası sanki yukarı kaydı gibi. Kolu orası ne ya? Ha, saçları mı onlar? Tamam aşkım. Devam et sen.
Ne saçı?
Ne orası?
Şurası.
Saçı işte. Saç var orada. Kolu orada. Kolundan sonra kolunun hemen yanından yaka çıkıyor. Görüyor musun? Kolunun o kadar yukarıdan değil. Kolunun yanından hemen. Aşağıdan aşağıdan aşağıdan. Yaka oradan mı çıkıyor ya?
Anne şurayı yaptım.
Ha. Bu çizme çizme. Tamam, devam et.
Görmüyorum ki sen yaptın. Yeri bekle. Tamam şimdi kapat.
Tamam, devam et. Devam et anneciğim.
Kapat.
Oğlum devam et. Hadi çek. Hadi 4 dakika oldu. 4 dakikadır bir şey. Hadi.
4 dakikadır bu ikisini yapıyorum Allah Allah.
4 dakika onlar daha çok dakika önceydi. Bu 4 dakikadır şu kadına başladın hadi. Ne yapacağını göremediğin için çizdin ya.
Yok ya.
He.
Allah Allah.
Tamam. Şimdi görüyor musun? Tamam.
Düşünsene kadının yüzünü böyle yaptırmış. Saçtan.
Tamam, gözlerini yap güzel yine oraya. Tam nereye geliyor?
Kaş.
Evet.
Bu da göz.
Orada gördüğün gibi çiz gözlerini de onun. Gözünün biri büyük birisi küçük mü? Öyle gibi. He. Burnunu öyle yarımdan yandan. Evet. Güzel dudakları. Hı hı. Saçlarını yap. Kabarık yine. O arkası zaten kabarık. Yukarı doğru. O kadar çok kabarık değil galiba. Sen gördüğün şekline göre yap. Hı.
Yan taraftan da çıkıyor mu?
Şuradan bir geliyor. Bir de şu üstünden şöyle geliyor.
Tamam. Hı. Evet.
Bana doğrusu bu kızıyor.
Daha doğrusu kızgın gibi mi oldu? <laughs> Evet.
Ana adamın kafası buraya gelmeli mecburen.
Tamam, gelecek. Öyle yap.
Ama bu tarafa nasıl gidecek?
Nereye?
Vücudu. Adını dev çizdik. <laughs> O nasıl bir şey?
E mecbur, çocuklar küçük ya. Sen adam olsun çiz.
Anne.
Hı.
Ben demiyorum. Kafayı buraya yapacağız. Tamam.
He.
Vücut burası. Şurası. Nasıl?
O kadının arkasında kalır balta.
Kadın şey.
Sen adamı bir çiz. Eli o şeyi baltayı arkasını tarafında kalır. Anladın mı?
Ayağını yapayım bir.
Hayır. O ama bak kadının Yekta bir şey mantık
Ayağını yapacağım. Ayağını yapmak istiyorum. Yapamaz mıyım ilk önce?
yaparsın. Aşağıdan başlayacaksan kadının eteğinden başladın ya, onun da bacaklarından başlayacaksın o zaman.
Hı hı.
Ayakkabısı denk gelmiyor da bacaklarından başlayacaksın, evet. Ama o beli kadının beline kadar çıkacak o bel kısmı, pantolon kısmı. Değil mi? Aynı hizada gibi bel.
Anne.
Canım.
Böyle.
Tamam.
Tamam.
Hı.
Oldu.
Sen gördüğünü çiz bakalım.
Üzüm üzüm sepet yok. Üzüm sende gözüm yok.
Yarın buradan gideli
El aleme sözüm yok.
sözüm yok.
Böyle oldu.
Bilmem. Bacağını ayırmadın ki, alt kısmı ayırık mı? İki bacak olmadı, öyle değişik bir şey oldu.
Bence oldu.
Devam et bakalım. Tamam, pantolon. Yukarıya doğru git. Hı.
Anne, normal şöyle bir dokunsana.
Kerem çekim yapıyorum yani oraya öyle olmaz hadi. Hayır hayır hayır. Devam et bitene kadar hadi. Adamı da bitir sonra keseceğim.
Şuradan şöyle kafanın geldiği yer kadar şöyle bir şey geliyor.
O ne? He, kol falan orada değil miydi? Nerede o? Büsbütün mü gidiyor öyle?
Evet bak.
Sırık bir adam. İyi tamam.
Sırık.
Şey Yekta. Adamı bir yerleştir. Şey oluyorsa bu evin de içine alırız, anladın mı? Ha evet.
Evi sileceğim ben öyle düşünüyorum.
Evin birazını silersin evet. Sen bir adamı yerleştir. Evde arkada kalır. O tarz. Çok fazla girmeyecek sanki oraya da zaten.
Sepet. Gözüm yok. Gözüm sende gözüm yok. Şurayı sileyim.
Alacağım.
Teşekkürler. Teşekkürler, teşekkürler, güler güler. Teşekkürler, teşekkürler. Ay ben tutuyorum, sen siler misin? Ben silemiyorum da.
Bak şimdi ben sana şurayı şöyle silelim. Hı. Tamam. Evladım. Ne yaptın?
Böyle çok güzelmiş ya.
<laughs> Çok büyütmeseydin.
Çekme daha iyi. Çekmede daha iyi oluyor.
Çok büyüttün oğlum bunu. Bu ne? Çok büyük oldu sanki.
Güzel.
İyi tamam.
Çekersin. Şuradan hemen balta. Önemli bir rol oynuyor. Onu salan bir el. Görürüz. Şöyle. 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 Etrafına şöyle bir sar.
Ha,
Üzüm sende gözüm yok.
orayı tamam birleştirmeyebilirdin. Yarım da bırakabilirdin. Ya, tamam oldu.
Böyle kol.
Okey oldu.
Kol böyle.
Tamam.
Şöyle baltanın.
Hı.
Adamın başı tam böyle evin şeyine gelecek he. <laughs> Evin kenarına. Şuraya gelecek galiba böyle, değil mi? Dolduracak gibi. Devam et.
Kafası.
Ne?
İyi ki sığıyor yalnız ha. Cadıyı çizmeyelim.
Olur mu canım? Çiz çiz. Çiz, o evin o ev güzel duracak, sen merak etme aşkım.
Güzel mi var?
Devam et. Sen çiz, harika olacak. Harika. Evet, devam et.
Bence olmayacak harika.
Bir çiz. Adamı baltayı çıkar yukarı doğru.
Çıkarayım.
Heh. O kadına falan gelmiyor değil mi balta? Gelmiyor bak. O bir sürü yer var. Tamam. Çıkar çıkar, biraz daha çıkar. İlk önce adamın suratını da
Hayır, ilk önce bunu yapalım ki adamın suratını yapabilirim.
tamam, sen bilirsin, sen daha iyi.
Balta dediğim böyle olur. Balta dediğin böyle olur.
Evet.
Öyle böyle böyle. Burası çok keskin de olmayacak. Cu bundan daha sivri, adamın her yerine batabilecek, demiri delebilecek olmalı.
Seni seviyorum, hadi. Adam da sıra. Adamın suratını çiz.
Şöyle. Üstün şurasından. Şöyle. Hı? Hanım sevinçleniyordur. Ama adam hiç sevinçlenmiyor burada. Bak.
Evet, belli.
Göstermiyor musun?
Üzgün.
Göstermiyor musun onları?
Gözüküyor aşkım, çok üzgün.
Değil mi?
Şimdi.
Sadece bir şey söyleyeceğim Keremciğim.
Hı.
Şimdi annenin suratı o kadar ya. Adamın suratını biraz daha büyük yapman lazım. Adamın suratı çocukların <laughs> suratından küçük oldu oğlum.
Bence güzel.
Yok oğlum.
Bence güzel.
Dur onu ayarlayalım şimdi.
Ay, ay, güzel.
Onu ayarlayalım. Yok.
Güzel.
Sinsi bak hem sakalları falan var adamın.
Güzel.
Aa, sakallarını yapacağım.
Var sakalı burada.
Özür diliyorum. Bayağı büyük yap ki sakallarını, adamın yüzü büyük dursun. Devam.
Al sana büyük sakal. Adamın yüzü büyük gözükecek. Al sana sakal.
İyi hadi neyse tamam. Tamam mı?
Tamam.
<laughs> İyi hadi.